Fenerbahçe 3 maç sonra kazanmayı başardı. Yeni Malatyaspor kötü gidişe dur diyemedi. Süper Lig'in 19. haftasında Fenerbahçe sahasında Yeni Malatyaspor'u ağırladı. Sarı lacivertliler ligin ilk yarısını 2-0'lık galibiyetle kapatmayı başarırken Yeni Malatyaspor ligde kötü gidişini durduramadı. Maça iyi başlayan Fenerbahçe 10. dakikada golü buldu. Ceza alanına yapılan ortada topla buluşan Novak yaptığı vuruşla topu ağlara gönderdi. 15. dakikada Semih Kaya'nın yaptığı ortada topla buluşan Adem Büyük'ün volesi out'a gitti. İlk yarısı Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona eren mücadelede ikinci gol sesi Sarı lacivertlerden geldi. 73. dakikada gelişen atakta ceza alanında topu alan Pelkas meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. Maçta başka gol olmayınca Fenerbahçe sahadan 3 puanla ayrılırken ligin ilk yarısında galibiyetle kapattı.